Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok çok iyiyim. Bugün sizinle beraber tavşan evli bir kumbara açacağız. Bu arada yorumları nasıl olduğunuzu yazmayı sakın unutmayın. Ben gerçekten bunu çok merak ediyorum. Onun için hemen açılışına bence geçelim arkadaşlar. Bu arada şöyle şurasında camlı bir yeri var. Oradan biraz suratım gözüküyor. Onun için orayı videoda kapatacağım. Sadece bir kere göstereceğim. Ee, bunu da merak edersiniz diye söylemek istedim. Böyle. Gerçekten çok tatlı. Ben e, morunu bulamadığım için pembesini aldım. Yani ay pardon, mavisini aldım morunu bulamadığım için. Şöyle açalım paketimizi. Paketi ilk açtığımızda böyle bir tutma yeri var. Evet. Şöyle çıkardım. Böyle arkadaşlar. Önce arkasını göstereyim. Şöyle şurasında bu arada böyle bir yeri var. Buraya madeni para atabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi tutma yeri var. Sonrasında burada böyle e, kağıt paralarınızı atmak için bir yer var. Burada e, tavşanlı yer var. Çok tatlı, bakar mısınız tavşana? Şöyle göstereyim. Sonrasında altta da bir kapı var. Bu kapıdan paralarınızı biriktirdiğinizde paralarınızı alabiliyorsunuz. Şimdi hemen anahtarları da göstereyim ve açıp bakalım. Gerçekten aşırı tatlı. İçinden şöyle iki tane anahtar çıkıyor arkadaşlar. Biri böyle, biri de böyle. Önce şunu şununla açmayı bir deneyelim. Şimdi şöyle yan çevirdiğimizde açılıyor galiba. Evet, öyle mi? Yok, biraz daha çevirmemiz lazım. Evet, açalım. Yan çevrildiğinde şöyle göstereyim. Şöyle olduğunda açılıyor arkadaşlar. Böyle kilitleyebilirsiniz. Öbürü de böyle havuçlu. Ona da yine aynı şekilde açıp kilitleyebiliyorsunuz. Sizce nasıl bu arada? Çok tatlı değil mi? Yorumlara yazın. O zaman bay bay. Öptüm arkadaşlar hepinizi.